Ben bir giriş yapacağım. Bir arkasından şiir okuyacağım. Bana verilen listeye göre bir şiir yazdım ama gelmeyenler de var herhalde. Yine de okuyayım.
Tabii ki.
Hatay'ın baş başkanını göreceksen işte burada. Lütfü Savaş için.
Buradayız.
Mehmet Yalçın başkanını göreceksen işte burada. Burada e, ismi geçenler bir el kaldırsınlar, herkes tanısın. Yahya Topal, Adnan Önder. Kara, Kara Hocam gayet dindar. Mustafa Cengiz'e minder. Seyredeceksen işte burada.
İşte burada Mustafa Cengiz.
Kısacıkla Adil Şan'a.
Eyvallah.
Şarabi Ray yakın cana.
Cenab-ı Ray.
Gelsin.
Mehmet Ray.
Orhan Buran dosttan yana.
Sene gelsin.
Varacaksan işte burada.
Burada.
Kurtulmuş Bey
Oğlum yerime oturma. Kalk kalk.
saygı, saygı kokar.
Eyvallah.
Nurten Ergin türkü yakar. Suskun şair
Türkü söyler. Tolga Bey. Burada.
gönlü akar. Gireceksen işte burada.
Böyle.
Hangi işle meşgul veli? Lokman Gül'ün mahir eli.
Eyvallah.
Ekmekçinin çarpar yeli. Duracaksan işte burada. Dertli Polat'ın sazını, Zeynel güttürür nazını. Zincir kıranın izini süreceksen işte burada.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Müfit sevdirir kendini, Hasan Koç tutar andını. Vehbi Gülen'in bandını saracaksan işte burada.
Burada burada.
İşte burada ha.
Abdullah Cila at biner. Yusuf Cila hizmet sunar.
Eyvallah.
Eşref Azgın bizi yener. Yoracaksan işte burada.
Burada.
Sarı Ateş yapar ritim. Yetim doğmuş Mehmet Yetim.
Dedim.
Vaiz Mehmet okur hatim. Vereceksen işte burada.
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 Burada
Aşık Sayari saygındır.
Burada.
Toktaş da bize uygundur.
Buyurun.
Burani lafa doygundur. Vuracaksan işte burada.
Burada.
Eyvallah.
Mustafa ile Ömer Cila.
İla.
Nusret Muhittin kıl olur kıla.
Eyvallah.
Muhittin Aracı.
Burada da.
Selim'i de şifa bula. Ereceksen işte burada. Süleyman Kordoğan sazdan, Nusret alır tatlı sözden.
Eyvallah.
Yırtıcının gözü gül, gölü gözden. Dereceksen işte burada.
Kazanın başında dayı oğlu bizim ha. Kazanın başında.
Muzaffer Kılıç'a selam. Dönmez hoca eder kelam.
Ali.
Ben Ademsiz nasıl kalam? Soracaksan işte burada.
Kim hocam?
Ceylani koy skorunu.
Yok.
Süsle püsle dekorunu. Pir Bekir'in rekorunu kıracaksan işte burada.
Şeyler var ama.
Burada da ya.
Uzun böyle büyük bir arkadaş. Ne ismi?
Fadime dayı.
Sen gittin gideli içime sızı tıkıldı sevdiğim. Nerelerdesin?
Hatırlayamadım hocam.
Sevda timlerimle bulmaya sizi çıkıldı sevdiğim. Nerelerdesin?
Neredesin?
Nasıl hocam?
Dünyaya doydum da sevgini açım. Daha başlamadan bitirdin maçım.
Biliyorum, biliyorum, hatırladım.
Şekilden şekile taranan saçım döküldü sevdiğim. Döküldü, döküldü.
Döküldü.
Döküldü. Nerelerdesin?
Seni sevdi. Seni sevdi.
Gittiğinden beri boş kaldı yanım. Yorgun bedenime yük oldu canım. İflas etmek üzere damardan kanım çekildi, çekildi sevgilim, çekildi.
Çekildi.
Çok sıkıntı çektim elimden elim. Hiç bir işe güce varmıyor elim. Samimi tavrına bağlanan belim büküldü sevgilim, büküldü, büküldü.
Çekildi sevgili.
Nerelerdesin? Tekleyen kalbime sapladın şişi. Bak bıraktın mı? Beğendin mi şimdi yaptığın işi? Hasrete dayanır sandığın kişi yıkıldı, yıkıldı sevdiğim, nerelerdesin?
Eyvallah.
Yıkıldı bile.
Ceylani dayının sevdalı başı, sevda dedikleri tınmıyor yaşı. Başımın ucuna Fatiha taşı dikildi sevdiğim, dikildi, dikildi. Nerelerde? Dinlediğiniz için biraz teşekkür ederim. Biraz da heyecanımı yenemedim.
Estağfurullah. Bir defa dene.
Özür dilerim fazla bağırdımsa.
Bir defa dene. Eyvallah Ceylani dayı.
Kırkından sonra aşık olan böyle olur zaten.
Yapayım hocam.